Tabii.
Hanımefendi hayırlı akşamlar. Bir sürücü belgesi hazırlar mısınız?
TC'mi versem olur mu?
Olur.
499.
Sürücü belgeniz yok.
Ehliyet de geçerli değil miydi?
Tamam, ehliyetiniz yok.
Ehliyet aldım ben de geçici belgem vardı.
Yani incelikten belgesi yok görünüyor.
Allah Allah. Geçici belgem vardı, geçti mi ben?
Oğlum arabayla o kadar dolanıyor.
Kartını almamıştım.
Sizin sertifikanız var, evet. Neden almadınız?
İşte maaşım yatsın alacağım.
Arkadaşlar böyle binerken sürücü belgesi
Belgesi yok mu?
Evet, sertifikam var diyor.
Benim.
İşte bu hemen sistem kaydediyor. Burada bir arkadaşınız varsa hemen ya da yoldan geçen bir arkadaşınız. Dolaşmayın da burada çünkü uygulama var. Şuraya imza da şuraya. Bunu bir ay içerisinde %25 indirimli yatırırsınız. Makbuzunuzu kaybetmeyin.
7.000 lira mı yani?
Yani 7 bin lira ödersiniz. Gökdeniz.